Türkiye'ye göre yurt dışında kurban kesmek daha uyguna geliyor hocam.
Evet.
Burada işte 25-30 bin liraya mal olurken orada 3-4 bin liraya, 5 bin liraya kestirebiliyoruz. Böyle bir şey yaptığımızda bunun fazileti azalır mı diye soruyorlar hocam.
Öncelikle bu kurban ibadeti olur mu? Yani sıhhata tahallük eder mi?
Evet.
Bunun net cevabını bulmak gerekir.
Hı hı.
İkinci merhale olarak bunun faziletinde bir değişiklik olur mu? Şimdi birinci olarak yani sıhhat açısından konuya baktığımız zaman kişi kurban ibadetiyle mükellef olan bir kimsenin kurban kesme şartları illaki bulunduğu memleket olma diye bir kural yoktur.
Hı hı.
Yani bulunduğu yerde de kesebilir, bir başka yerde de bunu kesebilir. Yeter ki kurbana elverişli olan bir hayvan Allah için boğazlanmış olsun.
Evet.
Dolayısıyla bu bağlamda yurt içi kesme ile yurt dışı kesmede sıhhat açısından, yani kurbanın sahih olması açısından herhangi bir müessirliği yoktur.
Evet.
Peki fazilet nedir? Sevap hangisindedir? Bu kişinin bireysel niyetiyle alakalıdır.
Hı.
Yani burada bir genelleme yapmak mümkün değil. Çünkü bir ibadetin sahih olması ayrı bir şey. Kişinin o ibadetten sevap kazanması ayrı bir şeydir.
Hani bazen diyorsunuz hocam, fetvayı birazcık da hani vicdanınıza, kalbinize sorun diyorsunuz.
Bakın fetvadan kastedilen sıhhatsa burada vicdana sormaya gerek yok.
Bunda sıkıntı yok.
Bunun fazilet bu tamamıyla kişinin kalbindeki niyetine tahallük eden bir şeydir.
Fazileti anlamında.
Yani kişi şöyle olsa, işte ben Afrika'da kurban kestiriyorum. Niye kestiriyorum? Çünkü gittim oradaki o coğrafyadaki mazlum insanları gördüm. Oradaki açlığı gördüm. Oradaki insanların kurban bayramındaki o beklentisini gördüm. Onlara bir nebze dahi olsa benim imkanlarım oraya gitsin, ben o kasıtla bunu yapıyorum derse elbette bu insan fazilet alacak, sevap alacaktır.
Evet.
Evet. Ama yok ya, burada ciddi bir rakam fiyatlar, orada daha ucuz, ekonomik olarak imkanım var ama ben oraya bunu vereyim, bu niyetli oluyorsa o kişi de kendi niyetine göredir. Dolayısıyla burada hani o faziletlidir, şu faziletlidir demek yerine kişinin buradaki ana gayesi nedir, niyeti nedir, o niyetine göre bu şekillenecektir. Çünkü bazen bu yurt dışı olmasına gerek yok. Yani bulunduğunuz yerde değil de işte memleketinizde kestiriyorsunuz. Niye? Bulunduğum yerde insanların birçoğunun et ihtiyacı yok. Ama memleketimde kolu komşum, işte eş dostlarımın daha fazla ihtiyacı var.
Hı. İhtiyacı var.
Bu bağlamda ben onların ihtiyacını göreyim. O niyetle orada kesiyorum dersek bu manada o daha faziletli olacaktır.
Hı.
Zekat babında da zekat aslında kişinin bulunduğu yerde verilir ama bulunduğum yerde zekata muhtaç olan pek insan yok. Daha muhtaç olanlar var veya yakın akrabalarım var. Ben onlara gönderiyorum veya işte mazlum coğrafyadaki insanlara gönderiyorum. Bu kişi bu niyetine göre muhakaz edilecek.
Evet.
O yüzden şöyle bir genelleme yapmak doğru değil. Kurban işte yurt dışında kesiliyorsa bunun fazileti düşüktür. Yurt içinde kesiliyorsa bunun fazileti yüksektir demek diye bir genelleme doğru olmaz.
Ama şu da müsellemdir ki bir ibadette meşakkat ne kadar fazlaysa sevap o kadar fazladır.
Fazilet o kadar. Evet.
Meşakkat bu mali bir ibadettir. O zaman sizin cebinize ne kadar fazla bir çıktısı oluyorsa elbette sevap olarak girdisi de daha fazla olacaktır.
Ne kadar canınızı acıtıyorsa hocam o paranın çıkması.
Yani nimet külfet dengesi.
Evet.
Bunun yanı sıra elbette niyetinde bir tesir olacaktır.
Evet. Yani elhamdülillah.
İnşallah ifade edebildim.
Şöyle bir şey var hocam. Madem ki eğer ki işte Afrika'da kardeşlerimiz ihtiyacı var. Ben orada keseyim ama orada diyelim ki 5 bin lira, burada 25 bin lira. O zaman 25 bin lira değerinde orada bir kurban kesmesi bu şeyinin göstergesidir onun.
Yani o niyetinin gerçekten maddi olarak değil de orada hizmet olsun diye veriyorum.
Niyetinin göstergesi.
Bir de bazen şöyle olabiliyor. Yani insan kurban ibadetiyle mükellef olması gerekiyor. Şartlar bunu tutuyor. Ama ekonomik olarak da zor durumda, sıkıntılı durumda. Fıkhen zengin ama reele baktığımız zaman o onu sarsıyor.
Evet.
Ya da bazen işte yani malı var ama parası yok. O mala mukabil kurban kesmesi gerekiyor. Ama mevcut parası ona yeterli değil.
Evet.
Yani yurt içinde yeterli değil. Ama kurbanla da mükelleftir. Bu durumda işte yurt dışında bu imkan daha ona olanak sağlıyor, imkan sağlıyor. O zaman orada kestirilebiliyor. O yüzden bu konuda tamim etmek, genelleştirmek doğru değil. Niyetle alakalandırmak daha doğru olsa gerek deriz.
Evet.